Evet arkadaşlar, geçen hafta herhalde uzun zamandır en tahmin edilmeyen isimlerden biri bize veda etti. Hepimiz, hepiniz Emre'nin başarılı bir yarışmacı olduğunu, istatistiksel olarak, yaptığı yemekler olarak, kariyer olarak başarılı bir yarışmacı olduğunu biliyorduk. Olayın psikolojik yönünü çok da iyi idare edememesiyle ve yemeklerde başarılı olmayınca tabii ki bu da yemeğe yansıyor. Maalesef kaçınılmaz son Emre arkadaşımız için geldi. Mert, buna herhalde en çok üzülenlerden biri sendin. Çünkü Emre burada senin en yakın arkadaşındı. Hatta kendisine de bir sitem ettin, niye bıraktın diye. Neler düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi şefim, ilk geldiğim günden beri biz üçüncü grupta tanıştık Emre'yle. Ee, görür görmez benim şampiyon adayımdı açıkçası Emre. Zaten burada gösterdiği performansla da bunu erkenden belli etmişti. Ee, sadece stüdyoda değil, biz dışarıda da Emre'yle gerçekten yakın arkadaştık. Ee, yani burada birçok anı kendim paylaştığım kadar en ufak anımı ben Emre'yle paylaşıyordum. Gel git beraber sürekli iç içeydik yani. Giden birçok arkadaşımız oldu. Onlara da üzüldüm ama Emre'nin gidişi benim için gerçekten hayal kırıklığı oldu. Üzülmemin dışında şaşırdım da ve hani benim yaptığım bir tabağı ben Emre'nin kırk dakikada çıkaracağını düşünüyordum açıkçası. Beni şaşırtan o oldu yani. Arkamı döndüğümde ürünüm eksik demesi beni şaşırttı ve üzdü yani. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bilmiyorum, benim gidişatımı nasıl etkiler? İyi mi etkiler, kötü mü etkiler? Onu hep beraber göreceğiz.
Niye etkilesin ki seni yani, sonuçta Emre de bir yarışmacı ve gidebilir.
Etkiliyor şefim. Burada yakın bir arkadaş edinmeniz ya da gerçekten yani yan yana bir şeyler paylaşmanız önemli. Özellikle kişi sayısı azaldıkça daha değerli olmaya başladı arkadaşlıklar. O anlamda Emre benim her daim arkamdaydı. Yani burada stüdyoda bazen biz düştüğümüzde siz bizi motive ediyorsunuz, siz ayağa kaldırıyorsunuz. Evde de beni her daim ayağa kaldıran Emre'ydi açıkçası.
Carlos nasıl karşıladı bu olayı?
Carlos yalnız kaldı ve üzüldü. Emre ile ne güzel en sonunda bir kendimize arkadaş dost bulmuştuk. Onun sistemi de var bende. <laughs> Beraber hani bir şeyler yapmaya başlamıştık, üretmeye başlamıştık. Bilmiyorum, onsuz ne yapacağız? Herhalde yatağına yatırırım abajuru. Emre'nin yatağına yatırırım. Emre diye severim artık. Buradan kendisine ben bilmiyorum, hayatta zaten başarılı olur. Mutfak konusunda kolay kolay kimsenin yani altında kalacak bir isim değil Emre. Şimdiden yolu açık olsun diliyorum.
Pelin, geçen hafta çok inişli çıkışlı bir haftaydı senin için. Takıma son seçildin. Daha sonra kaptanlık avantajı olarak Burcu seni Sergen'le değiştirdi. Ama sen dört oyun oynadınız, üçünü kazandın. Sergen üç tabaktan sadece birini kazandı.
Buna rağmen potaya yollanan ilk oyuncu oldun.
Yani arkadaşlarımın ne düşündüğünü bilmiyorum. Ne düşünerek ben en sona kalıyorum. Ee, çok fazla bilmiyorum aslında. Ama dediğim gibi belki bana güvenmediklerinden dolayı geçen haftaya kadar. Geçen hafta belki de diğer takıma gitmiş olmam benim bir artım oldu. En azından biraz daha fazla hırslandım. Ve dörtte üç yapabildim. Bir, e, kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Emre için çok üzgünüm. Çünkü ben son beşte görebileceğim bir arkadaşımdı. O çok yetenekliydi. Yolu açık olsun diyorum. Ee, ama bu haftadan sonra dediğim gibi hani geçen hafta benim için iyi bir haftaydı. Ne kadar potada olsam da bu haftadan sonra e, kendimi daha iyi, daha güçlü bir şekilde sarılacağım yemeklerime de. Bakalım bugün mavi takım kaptanlığını da almak istiyorum.
Evet Aras, bu kaptanını alamayan tek kişisin.
Öyle.
Benim için bence başarı mavi takım kaptanlığının önlüğünü almak şefim. Ee, elimden geleni yapacağım yine. Bakalım yani ucundan döndük geçen hafta. Bu hafta yapacağız bir şeyler. Emre'yi kaybettik. Ona da değinmek istiyorum biraz. Evde iyi vakit geçirdiğimiz insanlardan biriydi. Yeri dolmayacak. Kendisinin Emre's Kitchen şefim.
<laughs>
Ee, yakında Türkçe videolarla YouTube kanalında iki yüz bin olmayı çok isterdi. Ucunda kaldı şefim. Hep beraber el ele Emre'yi de böylelikle yad etmiş olalım dedim. Hikayesi de bana benzer biriydi. Yani ben de çok ayrılıklarla böyle e, hasretle büyüdüm aslında. Çünkü altı yaşıma kadar Tahran'daydım. Sonra orada annem, babam ve anneannemleydim ama diğer bütün akrabalarımdan uzaktım. Sonra Türkiye'ye taşındık. Bu sefer babamla se- senede bir ay, işte şanslıysam iki ay görüşmeye başladım. Sonra üniversiteyi bitirdim, Los Angeles'a taşındım. Orada annemle birlikteydik. Diğer herkesle çok uzak kaldım. O yüzden Emre'ye o konuda iyi empati yapabiliyordum. Yani uzaklık ve gurbet, hasret konularında birbirimize iyi empati yapıyorduk. Yolu açık olsun. Zaten çok yetenekli biri. Ben her türlü yürüyüp gideceğini düşündüğüm biri yani. Buradan ona da selam yolluyorum.
Aras, seninle ilgili karne yüzde ellinin altında olanlarda. Bir de tabii geçen haftadan önceki hafta çok talihsiz, çok kötü bir skorum var. dörtte sıfır. O da tabii bu şeyi düzeltmeni birazcık zorluyor ama geçen hafta çok daha iyiydin. Ama yine de takımlara erken seçen yarışmacılardan birisin.
Yani erken de seçilsem, geç de seçilsem şefim, bunun birazcık da sorumluluk almaya bağlı olduğunu düşünüyorum. Yani sorumluluk alan birisiyim, sorumluluktan çekinmeyen birisiyim. Aldığım tabağı günahıyla, sevabıyla en iyi şekilde teslim etmeye çalışan biriyim.
Geçen hafta da dört hatta beş tabakta beraber çalıştık arkadaşlarımla. Eren'in yaptığı gibi biz, yani ben de bir tanesinde el kaldırmadım. Açıkçası bana öyle ufak dokunuşlar yaptığım şeylere el kaldırmak da çok mantıklı gelmiyor. Yani böyle tabağı gerçekten alıp yüzde ellisini altmışını yaptıysam eğer el kaldırmayı seviyorum. Ee, yani sorumluluktan kaçmadığım için olduğunu düşünüyorum bunu. Aynı zamanda kaptanlara da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. O yüzden de biraz tercih ediyor olabilirler. Elimin de çok lezzetsiz olmadığını düşünüyorum. O yüzden herhalde bir de bazı temel bilgilere dayanarak alıyorlar diye düşünüyorum. Sonuçta kimse kimsenin burada babasının oğlu değil şefim. Herkes burada yaptıklarıyla var.
Evet Eren, güzel bir haftaydı senin için.
Buyurun şefim.
Geriye düşmüş olmana rağmen haftayı iki bir galibiyette bitirdi takımın.
Doğrudur şef.
Yeni bir hafta, neler düşünüyorsun?
Şef aynı. Düşüncelerimin değiştiği bir şey yok.
otuz dört yemek yapmışsın Eren. on altısı kazanmış, on sekizi kaybetmiş. Bu da seni yüzde ellinin altına koyuyor tabii.
Yapacak bir şey yok şef.
Ama çok iyi bir istatistiğin var. O da e, toplam oynadığın bireysel dokunulmazlık oyunu sadece yedi. Baştan beri burada olan oyunculardan birisin. Senden bunu daha az oynayan tek oyuncu Pelin. Ama Pelin senden haftalar sonra geldi. E, fakat bu yedi bireysel dokunulmazlıkta üçünü kazanmışsın. E, bu da senin yüzde kırk iki nokta sekiz gibi bir oranla e, en iyi e, bireysel dokunulmazlık oyuncusu yapıyor.
Doğrudur.
E, ki bunlardan birinde de kaşık attırdın.
Evet.
E, bu da senin diğer arkadaşlarının arasında ne kadar ciddi bir rakip olduğunu gösteriyor. Ama aynı şeyi geçen hafta Emre için söylüyordum.
Öyle.
Biliyorsun en çok dokunulmazlık alan oyuncuydu. <laughs> E, sonuçta istatistikler güzel şeyler. Ama sonuçta son tabak sizin ne yapacağınızı belirliyor.
Aynen öyle şef.
Onu da söylemek lazım.
Yapacak bir şey yok şef. Ben elimden geldiği kadar mücadeleye devam edeceğim. Yani benim için fark etmiyor. Devam. Bu arada Emre'nin yolu açık olsun. İyi bir arkadaştı. Umarım yine aşk ile pişirmeye devam eder. Bundan sonraki hayatında başarılar ona.